Ne günlere kaldık.
Bastın mı şey abi? Bastım. Dostlar herkese selam. Cepte para kalmayınca bir süre gezmelere ara verdim. Biraz çalışıp para biriktirdikten sonra gezmelere yola devam edeceğim demiyorum. Espri yapıyorum değerli dostlar. Trabzon yaylalarına bu kadar yaklaşmışken dostlarım Rafet amca, Cevriye teyze ve Kral abim Numan abiyi ziyaret edeyim. Hem de bir süre akşamları rahat yatakta yatayım. Şöyle bir kendime geleyim istedim. Numan abim babadan kalma yayla evini ayağa kaldırmaya çalışıyor. Biz de Rafet amca ile gidip biraz işinden tutalım, destek olalım istedik. Gel pis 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 pis. <laughs>
Nereye yakalamış be?
Kedi zannettim ben onu duvarın arasından çıkınca. Gel buraya gel.
Ne yapsın? Açlıktan kıvranıyor öyle.
Dostlar köy ve yaylalarda iş hiçbir zaman bitmez. Rafet amca aynı zamanda elektrik ustası. Onunla birlikte yayladaki bir evin elektrik tesisatını birlikte hallettik. Tabii bununla da kalmadım. Buraya her geldiğimde mutlaka bir şeyler öğreniyorum. Arı yetiştiriciliğiyle, bakıcılığıyla alakalı olarak birkaç püf nokta bile öğrendim diyebilirim. Aynı zamanda da bal nasıl sağlıyormuş çok merak ediyordum. Onu da Rafet amca sayesinde öğrenmiş, hatta bizzat tatbik ederek ballarını da yiyerek öğrenmiş oldum.
Binamı gidelim daha ona bir kabak getirdik.
Bunun içinde şimdi ne yakıyoruz amca? Karton.
Karton yani.
Ben bunu hep şey zannediyordum. Hani böyle televizyonda, belgesellerde falan gördüğümde özel bir şey yakılıyor bunun içinde zannediyordum.
Şey misir kusuru. Misir kusuru yakıyor, saman yakıyor. Çala şey ya o ne de ağaç şeyleri koyuyor oraya.
Karton da yaksak oluyor yani.
Karton da orada fark et. Duman, önemli olan duman. Arıyı duman ıslah eder.
Arkadaşlar Trabzon Çaykara Sıcak Oba Yaylası'nda kalmaya devam ediyorum. Geçen gün sizle paylaşmıştım. Yeni arılarımız için hazırlık yapmıştık. Ama o günden beri yağmur, duman, bulut, arılarımıza bakmaya fırsat bulamamıştık. Şimdi böyle çok güzel bir hava var. Arılarımızı Rafet amca ile birlikte kontrol edeceğiz. Benim şöyle bir şeyim var. Yıllardır, uzun yıllardır her sene en az bir arı beni sokar. Genelde de ensemden sokar. Bakalım bugün <laughs> o kısmetimiz gelecek. Bakacağız bakalım.
Ben de ilk defa canlı canlı kovan açılışına şahit oluyorum. Ürkütücü bir vızıltı var burada.
Ha, öyle şey bakayım abi.
Bu kraliçe arıyı görebiliyor muyuz amca?
Görebilirsek gösteririm onu sana. Neyi çekelim ya?
Anayı göremedik daha, değil mi?
Ana göremedik daha.
Ben de merak ediyorum o nasıl bir şeydir.
Ya göreceğiz zaten. Dur bakalım, öyle değil.
Ah! Maskenin içine arı girdi. Ne? Sokacak beni dedim. Vallahi burnumdan soktu. Ah!
Abi git şimdi oraya bak. Şeye gerek yok.
Ah, maskenin içine nasıl girdi bu? Ah. Ah. Of. Ah. Ah. Çok fazla soktular beni. Of. Ah.
Gözümden yaş geldi resmen. Daha önce de arı soktu demiştim ya. Hiç bu kadar acıdığını hatırlamıyorum. Sanırım burnumdan soktu beni. O yüzden bu kadar acıdı. Maske eski maskeydi. Birkaç tane deliği vardı, oradan girdiler. O kadar ufak deliği bulduramazlar sanıyordum ama o kadar ufak delikten nasıl buldu girdi? Bir tane de değil, 3-4 tane. Of. Şimdi de bal sağmayı öğreniyorum.
Aynen.
He.
Ora at şeyine bunu yiyeceksin.
Hem yiyoruz, tamam.
Atmayacaksın onu. Bunu yiyeceksin.
Hem yiyoruz hem öğreniyoruz.
Ha.
Önce
Sirini çözüyoruz. Sirden sonra koyacağız onu makineye.
çevireceğiz, çevireceğiz, sağacağız.
Tabii döndükçe onu çıkaracak.
Kestane balı mıydı bu?
Ha, acı aldın mı acılığını?
Evet, acı biraz.
Ha. Evet.
Halis muhlis bal bu.
Ha.
Şimdi ben bunu balı gitti.
Şekerli.
Bu sakız gibi kaldı ağzımda.
Ha, sakızı ye.
Ha.
Ye. Mideye çok iyi. Mideni o düzeltir.
Çiğneyeceğim, çiğneyeceğim, yutacağım. Tamam.
Mideni o düzeltir.
Şimdi burası arı balı yaptıktan sonra kapatıyor burayı.
Bura sırlıyor. Sırlıyor onu.
Kendi kapatıyor yani arı.
Tabii kendisi kapatıyor. Yani balın suyu çıkmış, safi kalmış, hakiki bal kaldıktan sonra sırlıyor onu.
Hmm,
Asil bal olmadan sırlamaz onu.
anladım.
Bismillah. Bak bunu görüyor musun? Şap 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 şap.
Şöyle ışığa tutunca belli oluyor mu boşaldığı? Şöyle pencerenin ışığına doğru tutarsak. He. İşte o merkez kaç kuvvetiyle bunlar ballar iniyor aşağı. Sonra burada musluğu var. Musluğundan foşur foşur çıkacak.
Şimdi verecekler arılara. Bismillahirrahmanirrahim.
Süzme bal.
Evet.
Ha ne demişler? Bal tutan parmağını yalar.
Ha. Ha.
Baldan sonra da sapı tuttuk dostlar. Karadeniz'de çoğu bölgede arazi eğiminden dolayı traktör giremiyor. Çayırlarda tırpanla veya benzinli küçük motorlarla kesilip otlar kurumaya bırakılıyor. Otlar kuruduktan sonra da traktörün balya makinesiyle birlikte girebileceği bir noktada bir araya getiriliyor.
Dostlar, yaylaya geldikten sonra son olarak da Rafet amcadan tırpan dövmeyi öğrendim. Bu işi de bilgi ve tecrübe hanemize ekledikten sonra tekrar diyar diyar gezmek için yollara koyulacağım dostlar. Bu videoda bu kadardı. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yine başka şehirlerde, başka mecralarda gördüklerimi, yaşadıklarımı, tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoların altına beğendim tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyin dostlar. Yorum da yaparsanız çok harika olur. Görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.